Şimdi sarımsak tabii ki sağlık açısından çok faydalı. İçinde manganez, selenyum gibi önemli mineraller var. B6 vitamini, C vitamini var, lif var. Ama hani bir diş sarımsağın içinde bu söylediğim vitamin ve minerallerden çok yok. Yani günlük ihtiyacınızın neredeyse %2'sini karşılayabiliyor. Ama şu bir gerçek, sağlık faydaları saymakla da bitmiyor. Hani bağışıklık sisteminin üzerine yaptığı etkileri sonucunda soğuk algınlıklarından koruyor. Tansiyon üzerine olumlu etkisi var, kolesterol üzerine olumlu etkisi var. Dolayısıyla kalp damar sağlığı üzerine olumlu etkisi olma ihtimali çok yüksek ve bunun yanı sıra bazı kanser hücrelerinin üzerinde bile durdurucu etkisi olabileceği iddia ediliyor. Dolayısıyla mutfağımızdan çıkarmamamız gereken bir yiyecek aslına bakarsanız. Pek çok kişi sarımsağı çok sever. O yemeklere verdiği tat herkesin hoşuna gider. Ha, koku konusunda sıkıntı tabii ki yaşanabiliyor. Hele de hani herkes yediyse ve sen yemediysen bunun sıkıntısını çekebilirsin tabii ki. Yemeklere güzel bir tat veriyor ama bunun ötesinde insanoğlu binlerce yıldır sarımsağın şifa verici gücüne inanmış. Mesela eski Mısır uygarlığına gidiyorsun. Orada piramitlerde çalışan işçilere her gün sarımsak verilirmiş. Bunun nedeni de sarımsağın güç verdiğine inanılırmış. Dolayısıyla esasında burada biraz yani işçileri sömürmek için veriyorlarmış. Hani daha güçlü olsunlar, daha kuvvetli olsunlar ve o piramitleri inşa etsinler diye. Bunun ötesinde asiller kullanıyor, yiyor muydu sarımsağı? Hani muhtemelen yiyorlardı ama bununla ilgili bir bilgi şöyle var. 1920'lerin başında Firavun Tutankamon'un mezarı açıldığı zaman içeride sarımsak atıkları, tabii ki artık yani fosilleşmiş olarak diyebiliriz herhalde, bulunmuş. Tabii bu arada bu acaba hani öte dünyada Tutankamon yesin diye mi bırakıldı, yoksa işte orada gariban bir işçi cebine koymuştu da orada çalışırken cebinden mi düştü de orada kaldı? Onu bilmiyoruz açıkçası. Ama bütün uygarlıklarda hakikaten dünyanın neresine giderseniz gidin hani sarımsağın hakikaten ciddi bir sağlık desteği olduğuna inanılmış. Çok da sevilmiş. Mesela Yahudi ırkı da Mısır'dan kaçarken hani Musa peygamberin önderliğinde Mısır'dan kaçtıktan sonra işte hani İncil'de yazıldığı kadarıyla şey deniyor işte hani özellikle bu Yahudi halkı bu göç, yani Mısır'dan ayrıldıktan sonra göç nedeniyle neyi özledi? İşte pırasayı özledi, balığı özledi ve sarımsağı özledi diye böyle bir tanımlama bile yapılmış.
Başka yerlere gittiğin zaman da mesela biraz böyle hadi Mısır'ın üzerinden Akdeniz'den gidelim nereye? Eski Yunan uygarlığına. Orada da güç verdiğine inanılmış. Mesela olimpiyat atletleri yarışmalara çıkmadan önce sarımsak tüketirlermiş. Belki biraz kokunun da hani karşı tarafa etkisi olacağını mı düşünüyorlardı onu bilmiyorum. Ama savaşa giden askerler de eski Yunan uygarlığında sarımsak yerlermiş. Git Asya tarafına, Hindistan'da da gene sağlık açısından çok faydalı olduğuna inanılmış ve Hindistan'da da hep kullanılmış. Çin'e bakıyorsun, Japonya'ya bakıyorsun. Orada da hep daha fazla böyle güç verdiğine, insanı kuvvetli yaptığına inanmışlar. Savaşlardan önce, mücadelelerden önce genellikle bu sarımsağı hep kullanmış insanoğlu uygarlığı. Tabii ki bu yıllarda sarımsak evet hani faydalı deniyordu ama nasıl faydalı olduğu bilinmiyordu. Artık bilimin sayesinde bunun nasıl olduğunu biliyoruz. Şimdi sarımsağın içinde aliin denen madde var ve bu enzimle alisine dönüşüyor. Alisine dönüşebilmesi için de özellikle hücrenin parçalanması gerekiyor. Yani ya rendeleyeceksiniz, ya çiğneyeceksiniz, ya keseceksiniz. Yani hani bazen duyuyorum işte her sabah mesela bir diş sarımsak yutuyorlar ya. O ne kadar etkili o biraz şüpheli. Çünkü esas olarak o alisinin mekanik olarak parçalandıktan sonra sarımsağın ortaya çıkması gerekiyor. Türkiye'de tabii ki özellikle hani Kastamonu bölgesi bu anlamda ön plana çıkmış durumda ve biliyoruz ki yani yapılan çalışmalar gerçekten Kastamonu sarımsağının dünyanın diğer bölgelerinde yetişen sarımsağa göre daha fazla etkili olduğunu gösteriyor. İçindeki aktif maddelerin, bu sülfür bileşiklerinin daha iyi olduğunu gösteriyor. Türkiye'de ne kadar üretiliyor derseniz hani kabaca Türkiye'de 2020 yılında mesela 136 bin ton neredeyse üretilmiş ve bunun 23 bin tonu da Kastamonu'da üretilmiş. Türkiye'de bu arada biz yılda kişi başına yaklaşık işte böyle 1 kilo kadar tüketiyoruz sarımsağı. Aslında sevdiğimiz yiyeceklerden bir tanesi, bizim pek çok yiyeceğimizde de tabii ki var. Yok. Hadi gelin şimdi hep beraber sarımsağın faydaları neymiş tek tek bir görelim. Yapılan çalışmalar sarımsağın soğuk algınlıklarından koruyabileceğini gösteriyor. 2000 yılında İngiltere'de yapılmış bir çalışma var. Londra'da iki gazeteye ilan verilmiş ve denmiş ki biz sarımsakla ilgili bir çalışma yapmak istiyoruz. Soğuk algınlığından koruyor mu diye 146 kişi başvurmuş ve onlar çalışmaya dahil edilmişler. Bu kişileri iki gruba ayırmışlar. Bir gruba sarımsak kapsülü vermişler. Ötekisine de içinde hiçbir aktif madde olmayan boş bir kapsül vermişler. Ve 3 ay boyunca bu kişileri takip etmişler. Sonuçta şu görülmüş ki gerçekten sarımsak kapsülü tüketen kişilerde soğuk algınlığı oranı bu 3 ay boyunca %63 oranında daha düşük görülmüş. Yani her gün sarımsak tüketen kişiler daha az grip, nezle olmuşlar. Ve hatta şu da ortaya çıkmış ki sarımsak tüketen grupta soğuk algınlığı daha kısa sürüyor, nezle daha kısa sürüyor. Ama burada kullanılan sarımsak takviyesinin bir kapsül olduğunun da altını çizmek lazım. Yani sarımsak ezip yiyin dememişler. Sarımsağın özünü vermişler kapsül olarak. Dolayısıyla burada bu sık konuşacağımız konulardan bir tanesi olacak. Sarımsak tansiyonu düşürmede de etkili olabilir. Bu çalışmada da tansiyonu, büyük tansiyonu 14'e 15, küçük tansiyonu 9 ile 10 arasında olan kişiler, yani evre 1 tansiyon gibi, hani tansiyonun başlangıcı gibi olan kişiler çalışmaya dahil edilmiş. Bu kişilerde de görülmüş ki sarımsak kullanan kişilerde tansiyon biraz daha düşebiliyor. Hatta enteresan kısmı şu, burada bildiğiniz bir ilaç kullanılmış. İlaçla karşılaştırılmış sarımsağın etkisi ve görülmüş ki sarımsak neredeyse o ilaç kadar etkin. Ama şimdi hani ne kadar sarımsak günde tüketmek lazım? Günde 4 diş sarımsak olarak bunu yorumlamak gerekiyor verilen miktara göre. Bir de tabii şu, yani lütfen eğer tansiyonunuz varsa, yüksek tansiyon problemi yaşıyorsanız mutlaka ilacınızı tüketin. Çünkü her zaman söylediğimiz gibi bitkisel ilaç, bitkisel destek alırken hani o sarımsak işte nerede üretildi? Çin sarımsağıysa bunun bir faydası olmayabilir. Evet, Kastamonu sarımsağı güzel. Ama işte rafta ne kadar kaldı, düzgün bir şekilde saklandı mı, saklanmadı mı? Bunların hepsi gerçekten önemli. Dolayısıyla tansiyonunuz varsa lütfen ilacınızı kullanın ama destek olarak sarımsağı önerdiğimiz şekilde de destekleyici olarak düşünebilirsiniz. Hani bunun alt yorumunu da öyle yapmak lazım. Sarımsak kolesterol düzeylerini de düşürüyor gibi görünüyor. Özellikle yapılan çalışmalarda total kolesterol, yani kolesterolün bütünüyle LDL dediğimiz kötü kolesterol tipini düşürdüğü gösterilmiş. HDL yani iyi kolesterol üzerine çok etkisi olmadığı görülmüş ama en azından hani kolesterolü düşürüyor olması da iyi bir destek olarak bence yani kullanılabileceğini gösteriyor. Beyin sağlığı açısından da önemli. Tabii ki sarımsağın içinde birçok bitki için söylediğimiz, meyve için söylediğimiz, sebze için söylediğimiz antioksidan maddeler var. Biliyorsunuz vücudumuzda hem çevresel nedenlerle hem de vücudumuzun çalışması sırasında serbest oksijen radikalleri dediğimiz hastalıklara neden olan, iltihaba neden olan, inflamasyona neden olan bazı süreçler gelişmeye başlıyor. Bunların bir kısmı beyin sağlığını da tehdit ediyor. İşte Alzheimer'a neden oluyor, erken bunamaya neden oluyor. Dolayısıyla burada sarımsağın hem Alzheimer'ı belki önlemede hem de bunamayı önlemede etkili olabileceğinin altı çiziliyor.
Ve atletik performansı da arttırabilir. Söylemiştik, tüm eski uygarlıklarda sarımsağın gücü arttırdığına inanılıyordu. Evet, hakikaten birçok fare çalışmasında da, pek insan çalışması yok bu konuda ama fare çalışmalarında da kas kuvvetini arttırabileceği ve dayanıklılığı arttırabileceği yönünde bazı veriler var. Sarımsak aynı zamanda ağır metallerin vücuttan atılımını da sağlayabiliyor. İlk çalışmalar fare üzerindeydi, fareler üzerindeydi ve bu çalışmalar hem dokuda hem de kanda sarımsağın ağır metalleri temizleyebileceğini göstermişti. Bununla ilgili yapılan çalışmalardan bir tanesi de Amerika Birleşik Devletleri'nde yapıldı. Bir araba aküsü üretimi yapan fabrikadaki kişilere bakıldı. Yaklaşık kaç kişi? 117 kişi, 117 işçi üzerinde yapılmış ve görülmüş ki eğer sarımsak takviyesi yaparsanız bu kişilerde hem kanda hem de dokudaki kurşun miktarı %19 oranında azalabiliyor. Zaten biliyorsunuz dünyada şu anda maalesef işte yediğiniz balıkta, bir sürü yiyecekte ağır metal yüküyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Dolayısıyla sarımsağı bence hakikaten masadan eksik etmemek gerekiyor. Sarımsağın etkisini arttırmak için yapmamız gereken bazı şeyler var. Hemen onlardan da bahsedelim. Daha videonun başında söylediğim gibi sarımsağın sağlık etkilerinden faydalanmak için o içindeki kükürtlü bileşiklerin ortaya çıkması gerekiyor. Bunun için de aliin maddesinin alinaz tarafından parçalanması ve alisinin ortaya çıkması gerekiyor. Bunun için mekanik parçalanma önemli. İşte kesmek, doğramak, rendelemek, çiğnemek, bunlar gerçekten çok önemli ve bu enzimin etkisi maalesef ısıttığınız zaman azalıyor. Mesela mikrodalgaya koyduğunuz zaman dakikalar içinde kayboluyor. Fırına koyduğunuz zaman da 45 dakika içinde bu enzimin etkisi azalmaya başlıyor. Dolayısıyla sağlık faydalarından sarımsağın mahrum kalmış oluyorsunuz. Ama yapabileceğiniz şeyler tabii ki var. Yani sarımsağın etkisini arttırmak için şu 3 öneriye dikkat edin. 1. Isıtmadan önce, yemeği pişirmeden önce sarımsağı parçalayın ve 10 dakika bekletin. Ondan sonra yemeğinize koyun ve ısıtın. İkincisi şu, mutlaka yemeden önce parçalayın sarımsağı veya çiğneyerek tüketin. Ve üçüncüsü, biraz daha bol miktarda tüketin. Çünkü bugün konuştuğumuz çalışmalarda hep böyle ya kapsül çalışmaları yapılmış, yani üzerinde araştırma yapılmış, işte içinde ne kadar aliin var, ne kadar sülfürlü bileşik var vesaire, bunlar tartıldıktan sonra ve ayarlandıktan sonra kapsüllerin içinde kullanılmış ve o çalışmalar yapılmış ya da bol miktarda yapılmış. Dolayısıyla günde hani en azından 3-4 diş sarımsağı tüketmenin gerekli olduğunun altını çizelim. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bu dakikaya kadar benle kaldıysanız hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.